Ne yapıyorsun anneciğim?
Lollipop şeker hazırlayalım.
Lollipop şeker mi hazırlıyorsun? Burada mı?
Evet.
Ay bir ses duydum, bu da ne? <gasps> Onur Miraç, bunlar ne? Önünde bir aslan var. Bir Winnie the Pooh var. Maymun var. <gasps> Bir fare var. Aa, boynunda çok güzel çana olan bir inek var. Aa, bir tavşan var. Anneciğim bunlar ne? Sen mi yaptın bunları böyle?
Hayır. Ben nasıl yapabilirim?
Aa!
Ben de bu kağıtlardan yok ki.
Evet anneciğim, baksana asılmış bir maymun dala da, Allah Allah. Hey merhaba farecik, sen kimsin? Söylemem. Aa, neden? Nasıl söyleyeceksin peki? Peynir peynir. Aa, anneciğim peynir istiyor bu fare.
<sighs>
Ne yapsak ki?
Bulacağım.
Peki Onur Miraç şimdi sana peynir bulacak farecik.
Buzdolabı.
Ben bunu da bir yerden tanıyorum ama farecik şöyle bir bakayım. Peynir. Ay tamam dokunmadım. Anneciğim peynir. <gasps> Onur Miraç. Anneciğim bak. Farecik kocaman bir peynir.
Sadece o kalmış evde, küçüğü kalmamış.
Büyük istiyordum zaten. Tamam o zaman hemen peynire koştum. <gasps> Onur Miraç altından Caillou çıktı anneciğim. Yaramaz Caillou. Ya size oyun yapmak istedim. Ay Allah. Anneciğim sen ne yapacaksın? Onur Miraç bu aslandan aslana ne vereceğiz ki? Aslancık.
Aslan bence tavuk yer.
Tavuk mu verelim ona? Aslancık. Ay kükredi anneciğim. <laughs> Bakmamızı istemiyor. Ay evet öyle yapıyor değil mi? Bunu ben şuradan kuyruğundan dokunsak. Ay, o zaman Onur Miraç, acaba aslana bir tane sürpriz yumurta versek içinden ne çıkacak merak edip de. Aslancık sana bir tane sürpriz yumurta versek olur mu? Bak. Bu ne ya? Bak bak bak, içinden çok güzel oyuncaklar çıkıyor bunun. Çok merak ettim. Daha önce hiç böyle bir şey yememiştim. Et mi bu? Et değil ama çok güzel bir şey. Hadi al bakalım. Aa, Onur Miraç. Bu göz bana bir yerden tanıdık geliyor. Tatlı Winnie the Pooh. Sen ne yapıyorsun? Ben sizden bal istiyorum. Hay Allah. Aa, bu da Pepe'ymiş anneciğim. Pepe seni unuttuk. Aslan gidince. Ya size şaka yaptım. Anneciğim Winnie the Pooh'ya ne versek kuzum?
Buldum.
Ne olabilir anca?
Kulağına söylemeliyim.
Arkadaşların da duysun, söyle hadi.
Ha, bak ona bal vereceğim.
Ay evet anneciğim, hadi koş kavanoz getir. Tatlı Pepeciğim ya. Gel bakalım sen de buraya. Seni de burada alalım Kayyu'nun yanına. Ay aslan da burada bakın yumurtasını yiyor. Onur Miraç da bal getirecek bakalım. Dur anneciğim, senin alamayacağın bir yerde. Winnie the Pooh. Gel bak Onur Miraç sana ne getiriyor. Ay Onur Miraç çok güzel bal. Teşekkür ederim. Hepsini yiyeceğim. Biraz az kalmış ama olsun. Al bakalım Winnie the Pooh, sen de bal ye. Ayılar balı çok sever. Aa, Niloya'cığım seni gözünden tanımalıydım maskenin yarısı açıldığında. Merhaba. Merhaba arkadaşlar hepinize.
Aa, bu göz de tanıdık ama.
Buna da koyduk. Bu ne anneciğim? Bu göz ne? Ay ben göremedim. Sen görüyorsun. Hii, Onur Miraç tatlı bir tavşancık var. Tavşancık sen ne yapıyorsun? Ben sizden bir şey istemiyorum ama size bir sürpriz yaptım. Benim zaten bir sürü havuçlarım var. Evet, tavşanlar havuç yer değil mi anneciğim? Hadi sen kaldır bebeğim. Ah, bu da kim ya? Au, kanguru. Merhaba Onur Miraç, seni çok özledim. Aa, Onur Miraç sen neden üzgünsün anneciğim?
Üzgün değilim, yatacağım.
Yatacak mısın? Tamam. Yatarız o zaman. Şimdi kalktık ama olsun. Hey, Onur Miraç bu da ne? Çanı olan bir inek. İnek sana ne verelim? Sana süt vermemizi ister misin? Ya ben zaten size süt veriyorum. O zaman ona ne versek? İşte burada bir sürü taze ot var. Ben onları yiyeceğim zaten. Bana bir şey vermeyin. Aa, kendi atladı. Çok güzelmiş bu taze otlar.
Aa, Şila.
Anneciğim altından Şila çıktı. Şilacığım Onur Miraç seni çok özlemiş.
Hayır, o bana sarıldı.
Evet, öpeceğim bir de seni Onur Miraç. Onur Miraç'cığım seni çok seviyorum. Gel bakalım sen de kangurunun yanına. Onur Miraç burada bir tane haylaz maymuş var. Onu ne yapacağız? Muz vermeden bu daldan atlamam. Ne yapsak ki anneciğim? Ama bizim evde hiç muzumuz kalmamış. O zaman gidin alın. Hayır alamayız ama sana da şöyle bir tane sürpriz yumurta çıksa versek içinde, çünkü bunun neler var biliyor musun? Oyuncak çıkıyor sürpriz. Hayır muz istiyorum. Ama bu da muzlu. <gasps> Tamam o zaman hemen atladım. Ay Onur Miraç hemen atladı anneciğim. Aa, burada kim varmış? Burada da bebek Şile varmış.
Dur bakayım, muz nasıl?
Merhaba bebek Şile'cim. Bir bak bakalım. Evet, bütün hayvanlarımıza verdik. Hepsini bakın. Tekrardan bakalım. Bu burada güzel bir Winnie the Pooh var.
Bak, böyle yazıyor. Muz Olur.
Evet anneciğim, aferin sana. Burada da bir aslan var. Burada da bir tavşan var. Burada da bir tane fare var.
Ben şimdi bunu açıp yiyeceğim. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Diğerlerini açmadık.
Hoşçakalın.